Herkese selam. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bir haftadır, yaklaşık bir haftadır video çekmiyordum. Ee, bugün de vlog başlatmak istedim. Ee, evde birkaç işim var. Onları halledeceğim. Mutfağı toplayacağım. Ondan sonra kahvaltı yapacağım. Sonra dışarıya çıkacağım. Çarşıda birkaç işim var. Sonra e, bir çekim var. Ona katılacağım Oğuz'la birlikte. Ee, o şekilde tekrar bugün yine bir şeyler çekmeye çalışacağım. Yarın köye gideceğiz. Yarın da vloglayacağım. Bakalım inşallah güzel bir vlog olur. Hadi başlayalım.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Peki ben bu saatte ne yapıyorum? Kremalı makarna yapacağım. Oğuz daha çünkü yeni çekimden geldi. Acıkmış. Şimdi kremalı makarna yapacağım. Sen ne yapıyorsun? Göster bakalım. Oğuz da burada görüntüleri aktarıyor. Saat kaç?
On iki on var.
Aa, on iki on var saatte. Allah, <laughs> flash açıldı bir anda. <laughs> Arkadaşlar şaka değil. Saat kaç oldu? on iki oldu. Bizim durum bu şekilde. Aldık kiloları gidiyoruz vallahi, yapacak bir şey yok. Evet. Ertesi günden <laughs> selam tekrardan. Bugün çarşıya çıktım sabahtan. Sağlık ocağına falan gittim. Halletmem gereken işler vardı. Gelirken de Porsa şöyle bir çanta aldım. Şu şekilde göstereyim. Geldi içine falan girdi koklayarak. Ama çantayı koluma taktım. Şuradan fıt hemen koptu oldu. Bunu e, giderken değiştireceğim. Diğerini alacağım. Yani bunun bir de siyah renk olanı vardı şurası. Onu alacağım. Şöyle koyayım. Bir de şöyle tasma almıştım. Bakın. Şey, karpuz desenli. Şurada da kedi resmi var. Şurası. Bunu aldım. Şu koklasın falan bir dedim ilk. Ondan sonra e, takarım. Geldim. Sabah işte. Şimdi kuruyan çamaşırlar falan vardı. Onları katlayacağım. Evi süpüreceğim. Ondan sonra e, köye gideceğiz bugün. İki gün köyde kalacağız. E, dediğim gibi köyde de çekeceğim.
Annem. Şöyle bir şal aldım. Dokusu, modeli bu şekilde. Hem bu renk hem bu renk. O kadar güzel ki. Gerçekten kafamda yok gibiler ve çok rahatlar. Yine bunlardan alacağım yani. Annem, annem.
Benim güzel oğlum. Yoğun diye. Yollar tanımıyorum ben sana.
Kızım bak seni ısırırım bak.
Çok sağ olsun. Bana ya, ya bana ya.
Olsun.
Olsun dedik, Allah kabul olsun ona verdi.
Olsun.
Anlamaz ki o.
Olsun. Kızım. Ne oldu babacığım? Ne oldu güzel kızım? Sen bana mı diktin bunu o başı?
Öyle işte. Ben kapıya geldi. Az bozumuzun altı böyle savurdum yedi. Yok anne iyi. İyi. Ay sonra gerçek. Dur. Evet, diğerleri var.
Ne varmış orada gördün mü?
Selamünaleyküm.
Buyurun.
Karpuzumuz ortada.
Aleyküm selam.
Gel fıstık. Ay ya burada.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Gökhan gel. Elim ıslak teyze.
Ay.
Aşkım hoş geldin. Siz de hoş geldiniz.
Özellikle yapıyor mu?
Azıcık Miyav'ı sevelim dedik.
İyi yapmışsınız.
Aha kaptan kaçtı.
Tipe bak tipe.
Miyav kaçtı.
Eda hoş geldin kızım.
O, hoş buldum enişte, siz de hoş geldiniz.
Sabah tarlaya gideceğiz de göremeyiz siz dedik.
Sağ ol ablam. Tövbe tarlası sabah sabah.
E, fındık toplayacağız.
Abi gelmiş abi. Akşam ben şimdi okey oynayacağım.
Ne?
Okey oynayacağım.
Yarın başlıyor musunuz?
Yarın başlıyoruz
Sabah
Bu ameleler
aynen.
başlayacağız yani.
başlıyorlar.
Biz ameleler.
Bugün başladım.
Kedi kaçtı ya.
Evet gördüm.
Kaçtı ya oğlum. Eda bizim fındıklar ikisi fındık ya.
Aa gitti. Böcük.
He.
Onun için.
Miyav miyav.
Miyav, gel miyav.
E işte diyor, enişte senin geldiğini anlıyor.
Morsun. Morsun.
Hadi gel gel.
Aşağıya aşağıya. Yere bak, yere bak, yere bak, aşağıya bak, aşağıya.
Bak orada altta kadar.
Korsan da kızgınlığa girecek, öyle bir sevdiriyor ki kendini. Çok sevdiriyor, normalde bu kadar sevdirmiyor.
Niye Aynen.
İşte bir anda korktu demek ki. Birazdan alışır.
Hadi oğlum.
Ay ben gelmeyi unutmuşum zaten, o kadar güzeldi ki. Aynen. Öyleymiş. Oğlum dolapta bir şey vardı böyle şey, kedinin versene. Ya nasıl söylüyor ya?
Yok, Eda nerede? Eda, Eda nerede?
Eda.
Miyav diyor, miyav diyor.
Oğlum kedini versene dolapta. Şu asla oğlum kendini kadar. Dolabın kendi kapağında.
Orada bir şey var şu an. Yok, yalan sonra.
Korsan göstersen, kes onu şeyin ağzını. Korsan göstersen. Korsan bir kedinin sesini çıkart. O kedinin sesini çıkart. Ha, onu hemen anlıyor. Sen sesini duyuyor sadece. Otan kedi de, otan kedi.
Mama yedi kaçta?
Öyle.
Aynen, mama yedi kaçta Eda?
Evet. Ne var herhalde? Pamuk var, yok, bir şeyleri var.
Ne?
Şöyle çay masamızı çekeyim.
Sev, sevilmenin suçları da bunlar.
Eniştemle akşamleyin biraz atıştık. <laughs> Günlük doz alındı.
<laughs> Evet.
Şöyle kahvaltımızı çekeyim. Bugün hava yağacak gibi.
Ben üç günden beri yağmur yağma yağmur.
Kahvaltı yaparken çekemedim ama şimdi çekeyim.
Kahvaltı hazırlarken çekemedim.
Evet, hazırlarken çekemedim.
Yapamaz, yapamazken değil.
Doğru. Bugün bir şöyle çekeyim. Ay, böyle daha güzel.
Haydi başım.
Ben temizliğe başladım. Oturma odasını yaptım. Şimdi buradayım. Ama Oğuz yatıyor gördüğünüz üzere. Ve size bir şey anlatacağım. Sabahleyin e, biber biber böyle patatesli kızarttık, tamam mı? Ayıptır söylemesi. Bir de şöyle küçük biber varmış, tamam mı? Acı biber bu. Onu da ben toplamıştım. Fatma annenin bahçesi vardı Ünye'de. Oradan toplamıştım. Ay, elim şu an yanıyor. Elim nasıl biliyor musunuz? Felaket. Yani böyle. Bir de bu elimin burası böyle. Şu an full yanıyor. Elimi suya sokuyorum. Rahatlıyor. Sudan çıkarınca full. Böyle sürekli böyle yapmam gerekiyor. Şimdi burayı temizleyeceğim. Oğuz kalkacak. Oğuz hadi. Kalkar mısın? Yoksa yankılı elimi sana sürerim bak. Neyse, şimdi Oğuz'u kaldırıp temizliğe buradan devam ediyoruz. Allah.
Annemin bahçesinden hasatları. Hasat mı denir bunlara? Ne denir?
Mahsul hasat.
Evet. Bakar mısınız bir poşet? Maşallah. Şöyle maydanozu. Şöyle tefeyi. Ne istersen var. Oh. Ee, şey yaprağından ne yaprağıydı? Fasulye, Fasulye yaprağından da sarma sarmış. Onu yapacağız bugün, bakalım nasıl oluyor. Evet. Biz Ünye'ye dönüyoruz. Bu akşam kına var. Oraya gideceğiz. Yarın da düğün var köyde. Tekrar yarın köye geleceğiz. Borsuk şu an keyfi yerinde. Etrafı izliyor. Güzel bir gün oldu. Kaç, iki gün kaldık, dinlendik. Kendimize geldik. Çok serindi, çok güzeldi. Üşüdük hatta, ben dün akşam üşüyerek uyudum zaten. Şimdi Ünye'ye dönüyoruz ve sıcaklar başlıyor. Kim gelmiş bakın. Bakın. Gelmiş. Şuna bir bak, şuna bir bak.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar. Abi bu ne heyecan ya böyle?
Merhaba, merhaba. Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık.
Kankam geldi. Herhalde geziyoruz. Gezmeler biter mi bizde? Asla bitmez. Şimdi çamlık yaptık. Göster efendim çamlığı. Şimdi de sahilimizde yürüyoruz. Bye.